Ankara Masası özel yayınında Altınbaş Üniversitesi Öğretim Üyesi Doktor Eray Güçlüer hocamızla birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Gökhan Bey. Sağ olun.
Bugün üniversitede bizi ağırlıyorsunuz. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun hocam, teşekkürler. Hocam aslında çok fazla dış dünyada gelişmeler var ama özellikle dünkü Ermenistan'daki hareketlilikten dolayı dilerseniz Paşinyan'la başlayalım yayınımıza. Ne dersiniz? Paşinyan'ın sona yaklaştığı günler mi geldi? Ne düşünüyorsunuz?
Gökhan Bey, bu Azerbaycan ordusunun buradan da o şanlı orduya selam ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Azerbaycan ordusunun ezici üstünlüğü karşısında paramparça olan Ermeni ordusundan sonra, yani bu süreç esnasında biz söylemiştik, ta o dönemde söylemiştik. Yani bu operasyon başladığında, Karabağ operasyonu başladığında söylemiştik. Bunun siyasal ve ekonomik sonuçlarına Paşinyan'ın dayanamayacağını ve bir süre sonra büyük bir ihtimal yönetimden gideceğini ifade etmiştik. Şimdi bunun ayak seslerini görüyoruz. Yani bu beklediğimiz bir sonuçtu. Bu kadar büyük bir hezimeti hiçbir yönetim, siyasal yönetim tek başına kaldıramaz. Çünkü Paşinyan ülkesini kaybedeceği bir çatışmaya soktu ve Ermeni ordusunun çok büyük bir bölümü de Azerbaycan ordusu tarafından yok edildi, imha edildi. Tabii bunun ötesinde de yaşanan ekonomik kayıplar, can kayıplarının ötesinde de yaşanan ekonomik kayıplar, yine artık şu an fakr zaruret içerisinde harap ve bitap düşmüş bir Ermeni ulusu var. Yani Ermeni ulusu var. Ermenistanlı insanlar gerçekten çok zor şartlarda yaşıyorlar ve şu an itibariyle aslında ta Karabağ operasyonundan itibaren Ermeni diasporasıyla bunları işte gaza getiren, sevk eden, savaşa sokma yönünde motivasyon sağlayan Ermeni diasporasıyla Ermeni toplumu arasında da bir mesafe oluştuğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunlar iç dinamikleri açısından Ermenistan'da beklediğimiz gelişmelerdi. İşte ayak sesleri duyulmaya başlandı. Ama size şunu söyleyeyim, yani bu başlangıç, bu hareketlilik devam edecek. Daha da kaotik durumlara gidecek gibi görünüyor.
Resmi doğru okumak için özellikle sormak istiyorum. İzleyicilerimizin resmi iyi algılayabilmesi için. Burada bir takım CIA organizasyonlarından bahsediliyor. Yani Amerika'nın destek verdiği bazı hareketler söz konusu. Putin aslında cezalandırıyor diyebilir miyiz Paşinyan'ı?
Şimdi şöyle bir durum var. Büyük resmi okumak için. Şimdi biz küçük resimden bahsettik. Öncelikle Ermenistan'ın iç dinamiklerinden bahsettik. Şu an Ermeni toplumu sıkışmış durumda. Ermeni halkı sıkışmış durumda. Yani ne Paşinyan'a aslında güveniyor. Bakarsanız Paşinyan'ın darbe söylemine karşı siyasal olarak yeterli bir sosyal hareket üretemediğini görüyoruz. Diğer taraftan Rus ekolünden gelen, neredeyse tamamı Rus harp okullarında yetişmiş Ermeni ordusuna da güvenmiyor. Aslında Ermeni ordusunun komuta heyetine de güvenmiyor. Dolayısıyla büyük resme bakacak olursak aslında Ermenistan'da şu an yaşananlar Doğu'yla Batı'nın, yani batılı güçlerin ABD ve ABD yanlısı hareket eden Avrupalı güçlerle Rusya'nın, tabii Çin destekli Rusya'nın bir mücadelesi. Peki neden böyle bir mücadele yaşanıyor? Çünkü her iki tarafında Kafkas jeopolitiğinde çok önemli çıkarları var. Hayati çıkarları var. Bunlardan vazgeçmeleri söz konusu değil. Hani hep şu soruluyor. Peki ne olacak? Yani bu da her iki güç de kısa sürede bir durum üstünlüğü sağlayabilecek gibi görünmüyor. Yani Doğu ve Batı, Amerika ve Rusya'nın kısa sürede Ermenistan'da bir durum üstünlüğü sağlayabileceğini söylemek güç. Ne olacak? Ermenistan istikrarsızlaşacak. Yani Ermenistan'daki istikrarsızlık daha da artacak ve daha kaotik bir duruma doğru evrilecek gibi görünüyor. Yani neticede buradaki olayı aslında Ermenistan'ın iç dinamiklerinin ötesinde Kafkasya jeopolitiğinde güç mücadelesi, küresel güçlerin mücadelesi şeklinde okumak lazım.
Evet. Ben özellikle bu işte Amerikalıların DEDAŞ'taki işte Yunanistan üzerindeki DEDAŞ'taki hareketliliklerini, işte oraya üs anlamda güçlendirmeye çalışmasını, işte Paşinyan'ı bir şekilde el altından desteklediğini Amerikalıların düşündüğümüzde, işte bugünlerde DAEŞ'le ilgili hiç yani durduk yere DAEŞ'le ilgili operasyonlar başladı biliyorsunuz. Sürekli bir yerlerde bir arıza çıkarmaya başladılar. Hani Amerika'nın da sisteme dahil olması, özellikle Biden'ın seçimi kazanmasından sonra, göreve başlamasından sonra bölgemizde bir hareketlilik sanki oluştu. Daha detaylı bakmak gerekirse, siz şu anda Amerika ve Rusya arasındaki bu kör dövüşü diyelim, nasıl görüyorsunuz projeksiyon anlamında?
Evet, şimdi burada tabii ABD'nin şöyle bir şey var. ABD'nin stratejik bir konuşlanması var. Tabii bu ABD'deki seçimler esnasında adeta yangından mal kaçırırmış gibi Rusya'nın böyle bir gecede askeri güçlerini göndererek bölgede konuşlanmaları var. Bakınız o tarihte de söyledik, şimdi de aynısını söylüyoruz.
Rusya'nın bu bölgedeki askeri varlığı mücadelenin Doğu ve Batı'yla, Doğu'nun Batı'yla, yani birbirleriyle küresel güçlerin mücadelesine bağlı olarak büyük bir ihtimal zayıflayacak. Yani orada ABD, düzeltiyorum, Rusya her ne kadar işte bir anlaşmayla askeri güçlerini uzun süre Karabağ'da konuşlandırmak suretiyle adeta Amerika'ya Ermenistan hattından, Ermenistan-Rusya hattından Amerika'nın Kafkaslara girmesini önlemeye çalışsa da bu mücadelede Rusların oradaki varlığı, özellikle askeri varlığı daha sorgulanabilir hale gelebilir. Bunu bekleyip göreceğiz. Çünkü şimdi sizin dediğinize geliyorum. Neden böyle bir şey? Çünkü Rusya için Kafkaslar hayati önemli. Yani Kafkas bölgesi Rusya'nın çıkar alanı, çok önemli hayati çıkar alanı ve güneyde özellikle Orta Doğu alanında İran hattında, daha kuzeyde Ermenistan hattında ABD'yi durdurmak istiyor. Ve burada işte Türkiye çok önemli bir aktör. Şimdi ABD'nin yaptığına bakacak olursak gözümüzün önüne getirelim. Avrupa'yı saymıyorum. Dede Ağaç, Atina, Girit, Kıbrıs hattında da ABD askeri açıdan stratejik olarak konuşlanmış durumda. Yani nedir? Akdeniz bölgesinde adeta bir kuşatma şeklinde taktik tertiplenmelere gidiyor.
Yani Doğu Akdeniz'de sen bir şey yapacaksan ben de olacağım demek istiyor ABD, değil mi?
Bakarsanız yani şöyle oldu aslında, Rusya tabii bu ABD'deki yönetim boşluğunu ya da zafiyetini kullanarak biliyorsunuz Libya'ya kadar uzandı. Ama bunun ilk hamlesi işte Güney Kıbrıs'tan Rusya'nın çıkarılması oldu. Daha sonra da işte ABD özellikle Girit bölgesine konuşlanarak, gene Güney Kıbrıs bölgesine konuşlanarak, yine bunun yanında çok sayıda bildiğim kadarıyla 5 ayrı noktada Yunanistan anakarasında konuşlanarak en son Dede Ağaç'ta da hem deniz hem kara hem de hava üsleri tesis ederek Rusya'ya bir cevap verdi. Şimdi burada bir stratejik çevirme ya da kuşatma söz konusu. Bunu görmek lazım. İşte tam da bu noktada ne oldu? Özellikle Rusya'nın kendini güçlü hissettiği Kamışlı İdlib hattında yine bir Kamışlı'nın hemen kuzeyinde bir yine üs tesis etme vesaire şeklinde bir girişimleri oldu. Şimdi burada karşılıklı satranç tahtasında konuşlanma yönünde hamleler yapılıyor. Tabii bunun yani sizin de söylediğiniz gibi sinir ucuna dokunduğu yer Dede Ağaç oldu. Yani Dede Ağaç çok önemli. Fakat burada tabii dikkat edilmesi gereken, her ne kadar ABD bunu Rusya'ya karşıyım dese de aslında Türkiye de bir anlamda kuşatılmış oluyor. Yani biz de kadrajdayız. Çünkü daha düne kadar 15 Temmuz hain darbe girişiminde ABD'nin, özellikle derin ABD'nin, Pentagon'un etkisi olduğunu biliyoruz. Ve bu noktada da baktığımızda Paşinyan'ın aslında normal bir seçimle başa gelmediğini, iktidara gelmediğini de düşünecek olursak bir cumartesi günü CIA operasyonuyla Paşinyan başa getirildi ve aslında işte Azerbaycan'a karşı bir anlamda çatışmaya sokuldu. Şimdi burada Rusya kendisine müzahir olmayan Paşinyan yönetimini cezalandırmak adına sessiz kaldı. Ve belli bir süre bu sessizliğini korudu. İşte bu dönemde de zaten Azerbaycan'ın topraklarının büyük bir bölümü Karabağ, yani Azerbaycan'ın toprağı olan Karabağ'ın büyük bir bölümü Azerbaycan ordusu tarafından kurtarıldı. Geri kalan süreç artık bundan sonra siyasal sürece bırakıldı. Ama şu bir gerçek. Peki bugüne kadar bunlar oldu, bundan sonra ne olacak değil mi? Yani bunlar burada durmayacak. Ya da Paşinyan durum üstünlüğünü sağlarsa ne olacak? Paşinyan sağlamazsa, yani Paşinyan gider de yerine Rus yanlısı birinin gelip gelmemesi söz konusu olursa ne olacak? Şu olacak: Paşinyan eğer şu anki mevcut konumunu özellikle halkı kendi yanına çekecek şekilde siyasal durum üstünlüğünü sağlarsa Ermeni ordusunda çok kuvvetli ihtimal bir takım tasfiyeler olacak. Sadece Ermeni ordusunda da değil, Ermenistan devleti içerisindeki Rusya'nın etkin olduğu noktalarda da bir takım tasfiyeler olma ihtimali yüksek. Ama yani düşünün, Ermenistan'ı kurduran Rusya. Dolayısıyla yani Rusya'nın oradan kısa sürede bir şekilde çıkabileceğini ya da ABD'ye bölgedeki güç mücadelesinde dengeyi ABD'ye bırakacağını kimse düşünmesin. Dolayısıyla bu bir mücadele olacak. Yani çeşitli hamlelerle, karşıt hamlelerle, birbirlerine karşıt hamlelerle çeşitli mücadeleler bundan sonra da devam edecek. Özellikle şunu dikkat çekmek istiyorum. Halkı sıkışmış olan, yani hiçbir tarafa güvenmeyen aslında Ermeni halkını Paşinyan'ın yanında yer almaya zorlayacak bir takım provokatif hareketler Ermenistan'da olabilir bundan sonra da. Yani bu halkı özellikle Paşinyan'ın yanında durmaya itecek bir takım provokatif hareketler olabilir. Bunu tabii izleyip göreceğiz. Fakat şurada bu noktada aslında kimin neyi sağlamaya çalışacağını tartışmaktan ziyade Türkiye'nin buradaki durumunu bence biraz daha konuşmak lazım. Çünkü eğer ABD Ermenistan üzerinden durum üstünlüğünü sağlarsa burada kalmayacaktır. Hazar'ın doğusuna kadar olan bölgede, yani Kafkaslar'da etkinliğini, nüfuzunu arttırmaya çalışacaktır. Bu da bir süre sonra özellikle Çin'i de harekete geçirebilir. Özellikle Hazar'ın doğusundaki nüfuz alanlarında durum üstünlüğünü eğer ABD sağlama yönünde bir üstünlük elde ederse bu Rusya'yı güneyden kuşatmak anlamına gelebilir. Bu Rusya için çok tehlikeli. Ne olur? Şu olur. Orta Doğu'daki çatışma, yangın Rusya anakarasına sıçrayabilir. Rusya hiçbir zaman böyle bir riske giremez. Dolayısıyla bundan sonraki süreçler son derece kritik ve daha kırılgan halde olacak gibi görünüyor. Şimdi burada tabii
Zaten Ukrayna'da da çok rahat olduğu söylenemez.
Evet, yani gerçekten her iki aktör birbirini zayıflatacak çok çeşitli, çok yönlü hamleler içerisinde artık davranıyor. Ve burada İran'ı şöyle ifade edebiliriz. Hani İran için ABD her ne kadar nükleer müzakerelerle İran'la bir geçici tansiyon düşürücü bir durum arzuluyor gibi görünse de bu çok yanıltıcıdır. Asıl burada eğer Paşinyan üzerinden bir süreç gelişir, durum üstünlüğü sağlanırsa aynı şekilde Ermenistan'daki gibi İran'ın da özellikle kuzey bölümü, yani Tebriz merkezli, diğer adıyla Güney Azerbaycan denen bölgesinde de bu istikrarsızlık, Ermenistan'daki bu istikrarsızlık İran'a da sıçrayabilir.
Evet.
Buna dikkat etmek lazım. Şimdi burada tabii
Gel. Buyurun.
Azerbaycan'a bir cümle söyleyeyim. Tabii hiç kimse Azerbaycan'ın istikrarsızlaşacağını düşünmesin. Yani Azerbaycan'a çok ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bunu sezgisel ya da duygusal da söylemiyorum. Çünkü Türkiye artık bölgede gücünü tesis etmiş bir büyük ülke.
Askeri anlamda da, kararlılık anlamında da.
Gerçekten çok önemli bir güç. Sadece askeri de değil. Yani bunu çok yönlü, bütün milli güç unsurları açısından düşünmek lazım. Yani bugün Türkiye'de muktedir bir siyasi irade var. Yani bu çok önemli. Tabii bu muktedir siyasi irade devletin bütün milli güç unsurlarını bir orkestra uyumu içerisinde yönetebilme kabiliyetine sahip. Dolayısıyla Azerbaycan'ın istikrarsızlaşmasına asla Türkiye izin vermeyecektir. Peki nereye yönelecektir bu istikrarsızlık? O zaman İran'a doğru olma ihtimali daha yüksek. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Tabii bir takım gelişmeler de olabilir yani bu anlamda Ermenistan'dan yani belki Orta Doğu'daki, Suriye'deki, Irak'taki kadar olmasa da bu istikrarsızlığın kaotik bir hale dönüşmesi Ermenistan'da bir takım göç hareketlerini de tetikleyebilir. Buna karşı da dikkatli olmak lazım.
Bilmiyorum benim kişisel görüşüme katılır mısınız ama ben Trump yönetiminin İran üzerinde baskısını çok net hissettiğimizi düşünüyorum. Ama sanki Biden göreve başladığından beri çok fazla İran'la ilgili bir hamle yapmıyor görüntüsü veriyor. Ne dersiniz bu konuda? Biden yönetimi İran konusunda farklı bir kulvar açar mı?
Yani sanmıyorum. İşte onu özellikle belirtmek isterim. Biliyorsunuz dün Suriye'deki İranlı milislere ait mevziler vuruldu Pentagon tarafından. Yani dolayısıyla ABD bu İran'ı çevreleme, sınırlandırma politikasından vazgeçmiş değil. Sadece kuvvet tasarrufu sağlamak ve gücünü daha Çin'e kendi kabuğuna çekilecek şekilde o Şii Hilali denen bölgeden de uzaklaştıracak şekilde bir süreci, askeri süreci, operasyonel süreci yönetiyor. Bakarsanız işte nükleer fizikçisi öldürülüyor ve İran'ın içinde öldürülüyor. Yine işte Kasım Süleymani olayını düşünelim. Yine Irak ve Suriye'deki İranlı rejim güçlerinin komutanları öldürülüyor. Yani aslında ABD bir süredir burada İran'ı test edecek bir takım askeri hamleler de yapmış durumda. Sadece şu an kuvvet tasarrufu sağlamak, daha fazla Rusya'ya ve Çin'e yönelebilmek için İran'ı geçici bir süre işte nükleer anlaşma üzerinden bir zeminle, siyasal zeminle tutabilmek için, yani doğrudan bir müdahale yerine şimdilik İran'ı belirli bir zeminde tutabilmek için bir siyasal süreç başlatmaya çalışıyor. Ama bu siyasal sürecin bir parçası da işte demin de söylediğimiz gibi ABD özellikle İran tarafından desteklenen Şii güçlerinin ya da milis güçlerini Orta Doğu'da pek çok noktada da vurmaya devam edecek gibi görünüyor.
Evet. Yayınımızın sonuna yaklaşıyoruz. Ben biraz kendi dünyamızdan bakışı konuşmak istiyorum müsaade ederseniz. Özellikle bugün Sayın Milli Savunma Bakanı'nın önemli açıklamaları vardı. Gara konusunda oldukça sert konuştu. Yunanistan'a karşı ılımlı bir yaklaşımı vardı. Bu geçen hafta biliyorsunuz gemi olayı yaşandı. Taciz, gemi tacizi. Sayın Bakan'ın bugünkü açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle Yunanistan ve bu Gara çerçevesinde.
Şimdi bunu şöyle de ifade edelim. Bakınız özellikle Rusya ile ABD'nin Ermenistan'daki mücadelesi Rusya'nın Kafkaslar'da daha fazla güç harcamasına neden olacak. Bu da tabii özellikle Orta Doğu'da, Suriye alanında Türkiye'ye Rusya daha fazla alan açmak zorunda kalacak gibi görünüyor. Bu çok önemli ve Rusya burada Türkiye ile daha fazla hareket etmek durumunda kalacak gibi görünüyor. Bunu da ifade edelim. Yani Türkiye'nin burada işte çok ciddi bir güçlü ülke olması, ciddi bir güç potansiyeline sahip olması Rusya'yı buradaki kendisini yıpratıcı Kafkaslar'daki gelişmeler bağlamında hem Rusya'yı hem de İran'ı Türkiye'ye daha fazla yaklaştırması son derece muhtemel. Bunların özellikle Gara operasyonuna gelecek olursak, Gara operasyonu kara bağlantısı olmadan çok derinlikte bir arazide müstakil olarak yapılmış çok kritik ve çok özel bir operasyondur. Ve bunun çok önemli mesajları vardır. Bakınız Gara'yı vuran, Gara'yı bu şekilde temizleyebilen bir güç Irak'ın kuzeyindeki dağlık alanları her noktasını vurabilir. Kandil ve Sincar dahil buna. Bakın bunu çok açık net söyleyeyim. Yani burada Gara'yla birlikte Artık Irak'ın kuzeyindeki dağlık alandan PKK'nın tasfiyesi başlamıştır. Bakın yurt içini konuşmuyoruz bile. Artık yurt içinde PKK falan kalmadı. İnsanlarımız Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi başta olmak üzere ülkemizin her noktasında hayatın olağan akışını yaşıyorlar. Artık düşünsel dünyamızdan da terör her geçen gün uzaklaşıyor ve dikkat edin programlarda da artık Suriye'deki, Irak'taki, Kafkaslar'daki gelişmeleri konuşuyoruz. Yani Türkiye ile ilgili en ufak bir terör bağlamında ana bildiğimiz ya da anmayı gerektiren bir durum söz konusu değil. İşte bu Gara'nın siyasal sonuçları da olacak. Yani bundan sonra PKK'nın özellikle yıllardır eşkıyalığın, haydutluğun, teröristliğin merkezi olmuş olan, merkezi durumunda olan bu Irak'ın kuzeyindeki o dağlık alanın temizlenmesi, buradaki terörist varlığının ortadan kaldırılması, kalan artıkların özellikle güneye doğru gitmek zorunda kalması ki şu an o durumdalar. Tabii şunu söyleyebilirim, belki daha derin, daha uzun sürede konuşmak gerekebilir ama Irak'ın kuzeyindeki özerk bölgede, bu özerk bölgenin artık siyasal iklim, yeni siyasal iklim bu özerk bölgenin güney bölgesinde şekillenecek gibi görünüyor. Yani yerel aktörlerin, İran'ın, Irak'ın özellikle Türkiye çizgisine daha fazla yaklaşmak zorunda kalacakları denklemlerin Türkiye merkezli olarak şekillenmek durumunda olacağı bir yeni siyasal iklime girmiş bulunmaktayız. Şimdi bunun işte özellikle Rusya ayağında Suriye'de de etkilerini göreceğiz. Çünkü Irak'ın kuzeyinden PKK'nın temizlenmesi demek Suriye'deki PYD'nin Irak alanından lojistiğinin kesilmesi anlamına geliyor. Bu da ABD'nin hava gücüyle PKK-PYD'yi daha fazla desteklemek, eğer desteklemek istiyorsa, vazgeçmiyorsa daha fazla destek, hava gücüyle özellikle desteklemek zorunda kalacağı anlamına gelir ki bu da maliyeti 8-10 kat arttırır. Yani bu işte ABD bunu ne kadar devam ettirebilir? Bunun sonucunda Türkiye ile nasıl bir uzlaşmak içerisine girebilir? Bunu hep beraber göreceğiz ama genel bir kanı olarak, genel bir projeksiyon olarak eninde sonunda PKK-PYD sınırlarımızdan daha güneye çekilmek durumunda kalacağı bir sürece doğru giriyoruz gibi geliyor bana. Bunu ifade edeyim.
Son olarak da Yunanistan'la ilgili Yunanistan'ın bu hadsizliğinin nasıl cevabı verilecek diye soralım.
Şimdi nasıl Esed konusunda Rusya ile biz özellikle iletişim kuruyorsak, yani neticede Esed Rusya'nın bir aparatı. Rusya ne derse Esed de onu yapmak durumunda. Ama görüyorsunuz Esed'e karşı operasyon yaptığında da Rusya karışamadı. Yani neticede Türkiye'nin de bölgede çok güçlü bir aktör olduğunu unutmayalım. Şimdi aynısı Yunanistan'da artık ABD için aparatlaşmış durumunda. Yani bir karakol ülke durumunda. Dolayısıyla burada asıl mesele Yunanistan değil, ABD ile Türkiye'nin bölgedeki siyasal uzlaşısı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bakınız işte yok Rafael sistemleri alması, uçakları alması, yok işte taciz.
Ya bunlar tabii Yunanistan'ın konu mankenliği. Yani daha çok iç kamuoyuna yönelik bakın işte ben de Türkiye'ye karşı bunu yapıyorum filan deyip Yunanistan yönetiminin iç kamuoyu nezdinde bir adeta Yunan halkının gazını alma gibi bir girişim olarak okumak lazım. Eğer hani buradan Yunanistan'la Türkiye arasındaki nispi güç mukayesesini yapacak olursak özellikle askeri güç bağlamında hani Yunanlıların yemeden içmeden hafta sonları ve geceleri dahil uyumadan çalışırlarsa yani herhalde bir 30-40 yılda Türkiye'ye ancak ulaşabilme ihtimalleri olduğunu söyleyebilirim. Yani tabi bu da imkansız bir şey. Dolayısıyla burada Yunanistan'ı neyin Yunanistan'ı Türkiye'ye karşı kullanmaya çalıştığı arkadaki gücü görmek lazım. Bu da tabii ABD. Dolayısıyla Yunanistan'ın bu tür taktik hareketleri Türkiye için hiçbir tehdit ya da kale alınacak bir durum oluşturmamaktadır.
Siz konuşurken aklıma geldi de bu havlayan şeyden korkma derler ya.
Asıl meseleyi Türkiye ile ABD belirleyecek. Ya efendim ona bile gerek görmüyorum. Yani zaman zaman işte Türkiye ile Yunanistan savaşır. Hayır efendim savaş. Yani Yunanistan öyle bir şey olursa hani Türk atasözünü hatırlatayım. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan da olur. Bütün adalar bir gecede yani Türkiye tarafına geçiverir. Bunu Yunanlılar da gayet iyi biliyor ama Türkiye tabii işgalci ve emperyalist bir ülke olmadığı için gene de işte o dediğiniz atasözündeki <laughs> benzetme bağlamında hani karışmıyor. Hadi tamam git filan diyor. Asıl biz bu işi ABD ile çözeceğiz diyor. Ve doğru da yapıyor Türkiye. Dolayısıyla burada Yunanistan'ı bir devlet aklıyla hareket eden kurumsal bir devlet değil, ABD'nin güdümündeki bir tetikçi aparat olarak düşünmek lazım. Yunanistan'ın tek başına Türkiye ile ilgili herhangi bir müdahalesi ya da herhangi bir Türkiye'ye bir tehdit oluşturması söz konusu değildir.
Katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Bir başka yayında tekrar ağırlamak isteriz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum efendim. Sağ olun.
Çok sağ olun.